Trabzon'daki Pazarkapı esnafı Trapark'ın kapattığı çıkış yolunu boykot etti. Ortahisar Pazarkapı esnafı Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin eski otoyolu otoparka dönüştürmesi dolayısıyla dükkanlarına zor giriş yapıldığını, araç çıkışı da olmadığı gerekçesiyle isyan etti. Bir yıldır bununla mücadele ettiklerini belirten esnaf, yetkililerin sorunlarına çözüm bulmadıklarından yakındı.
Problemimiz tamamen buradaki e, mahallemizin, Pazarkapı mahallemizin e, araç giriş ve çıkışı ile alakalıdır. Biz yıllardır burada esnafız, kırk elli yıllık. Arkadaşlarımın en az olan yirmi otuz yıllık esnaftır burada. Ama e, Büyükşehir Belediye'miz burada e, yolumuzu e, kapatarak, işgal ederek buraya otopark koyduğu dönemden beri biz burada büyük sıkıntılar çekmekteyiz. E, şimdi de yakın bir zamanda üreticimiz ürettiği fındıkları e, bu bölgeye, yani Pazarkapı bölgesindeki e, bölgeye e, yoğun bir şekilde sevk edip buradan da biz aynı zamanda sevkiyatlara başlayacağız, fabrikalara. E, şu anki yoğunluğun yani dört beş katını, altı katını düşünün. Biz burada belediyeden son bir yıl içerisinde birkaç kez Taha Başkan'a dahil, Büyükşehir Baş-, Belediye Başkanı'na kadar çıkarak halimizi izah etmeye çalıştık. Buranın bu şekilde olmayacak olduğunu izah etmeye çalıştık. Güzel bir şekilde anlattığımızı da ifade ettik, yani if-, anlattık onlara. Bizi anladıklarını, sorunun farkında olduklarını, çözmeye çalışacak olduklarını söyleyip bize sadece teselli yaptılar bugüne kadar. Hiçbir şey çözmediler. Yarın öbür gün üreticiden sevk et, yani, e, mal gelmeye başladığında biz burada anormal derecede sıkıntı yaşayacağız. Geçici olarak bunu yaptıklarını söyledi. Bizden şu anda bu yolu çalmış oldular. Bizim, e, Pazarkapı'nın, tamam mı, can damarını keserek üç kuruş için burada, e, otopark yaptılar burayı. Biz bunun bir an önce hallolmasını, çözülmesini bekliyoruz.